Hiç kendi içinde derin bir şey hissettin mi? Günlük hayatın ötesinde bir şey, içinde uyanmayı bekleyen gizli bir güç olduğunu hiç düşündün mü? Bugün, kadim bilgelerin binlerce yıl boyunca bildiği ama modern dünyanın unutmaya başladığı bir gerçeği konuşacağız. Ruhsal uyanış hayali bir kavram değildir. Bu, hayatınızı kökten dönüştürebilecek gerçek ve güçlü bir değişim sürecidir. Ruhsal uyanış, kendine yeniden bakabilmektir. Eskiden kim olduğunu düşündüğün kişiyi geride bırakıp, gerçekten kim olduğunu keşfetme yolculuğudur. Bu öyle bir deneyimdir ki seni öz potansiyelinle tanıştırır. Bu videonun amacı sana bazı güçlü uygulamaları tanıtmak. Bunları bir yöntem olarak sunacağız. Bu pratikler ruhsal güçlerini uyandırmana ve içindeki gizli potansiyeli açığa çıkarmana yardımcı olacak. Bugün yürüyeceğimiz yol, kadim bilgelikle modern bilimin eşsiz bir birleşimidir. Bu yolculukta içinde gizlenmiş olağanüstü güçlerle yüzleşeceksin. Ruhsal güçleri anlamak. Ruhsal güçler nedir? Bunlar senin içinde bulunan ve seni daha yüksek bir güce bağlayan özel yeteneklerdir. Bu güçler, yüksek bilinçle ve ruhumuzun harikulade enerjisiyle bağlantı kurmanın bir parçasıdır. Bu güçlerin uyandığına dair bazı işaretler vardır. Aniden daha sezgisel hissetmek, enerjiye karşı daha hassas hale gelmek, derin bir huzur duygusunun ortaya çıkması, garip ama anlamlı deneyimler yaşamak, eski inançlara karşı sorgulayıcı olmak ve daha derin bir anlam arayışına girmek, eski alışkanlıklardan kopma hissi, duygusal değişimler, berraklık anları ve hayatta yeni bir amacın farkına varmak. Bunların hepsi ruhsal yolculuğunun işaretleridir. Unutma, bu yolculuk büyü veya sihirle ilgili değil, sezgiyle, derin bağ kurmakla ve ruhsal enerjiyi akıllıca kullanmakla ilgilidir. Zaten içinde olanla bağlantıya geçmekle ilgilidir. Modern bilim de bunu doğrulamaktadır. Yapılan araştırmalar, ruhsal deneyimlerin beyin aktivitelerini değiştirdiğini göstermiştir. Nöroplastisite bilimi bize bu uygulamaların beynimizi değiştirebileceğini anlatır. Zihnimiz ve bedenimiz bu ruhsal uygulamalar aracılığıyla yeniden birbirine bağlanır. Atalarımız bu güçleri geliştirmek için büyük özveriyle çalıştı. Biz bugün onların bu kadim bilgeliğini modern anlayışla harmanlayarak senin ruhsal yeteneklerini uyandıracak bir yol sunacağız. Sahneyi hazırlamak, kendine kutsal bir ritüel alanı oluşturmak, ruhsal güçlerini uyandırma yolculuğunun ilk adımı kendine özel bir alan yaratmaktır.
Kadim geleneklerde buna mandala ya da sunak denirdi, sıradan ile olağanüstünün buluştuğu bir yer. Biliyor muydun? Atalarımız herhangi bir ritüele başlamadan önce mutlaka mekanı arındırırlardı. Onlar biliyorlardı ki çevremizdeki ortam nasılsa düşüncelerimiz ve deneyimlerimiz de öyle olur. Senin meditasyon alanın, senin ritüel alanın, ruhsal yolculuğunun canlı bir parçasıdır. Kutsal alanını oluşturmak için ilk olarak sessiz ve rahat bir yer seç. Bu, evinin bir köşesi olabilir, küçük bir oda ya da yatak odandaki bir alan. Önemli olan, orada düzenli olarak ve engellenmeden uygulamalarını yapabileceğin bir ortam olmasıdır. Bu mekanda loş bir ışık kullan. Parlak ışık zihni uyarır, loş ışık ise bizi daha dingin ve içe dönük hale getirir. Mumlar harika bir tercihtir. Sadece ışık vermez, aynı zamanda antik çağlardan beri ruhun sembolü sayılır. Alanında dikkat dağıtıcıları en aza indir. Elektronik cihazlar, gürültü ve diğer kesintiler dikkatini bölebilir. Bu yer, dış dünyadan koparak içsel bir yolculuğa çıkabileceğin bir sığınak olmalı. Ritüel alanına senin için anlamlı bazı nesneler yerleştir. Bu bir heykel olabilir, kutsal bir kitap, özel bir taş veya kristal ya da sana amacını hatırlatan herhangi bir nesne. Atalarımız bu nesnelerde enerji olduğuna inanırdı. Bu enerjiler ruhsal çalışmalarımızı desteklerdi. Ortamın sıcaklığına da dikkat et. Aşırı sıcak ya da soğuk dikkati dağıtabilir. Bedeninden çok pratiğe odaklanabilmen için ortamın rahat bir sıcaklıkta olması önemlidir. Aşırı sıcak ya da soğuk meditasyonunuzu sekteye uğratabilir. Bu yüzden ortamın sıcaklığı ne çok sıcak ne çok soğuk olmalı. Böylece bedeninize değil, sadece pratiğinize odaklanabilirsiniz. En önemlisi, seçtiğiniz alan sizin için doğru hissettirmeli. Ritüel alanınıza adım attığınızda bir an durun, derin bir nefes alın ve o anki hissinize dikkat edin. Bu yer size huzur ve güven veriyor mu? İçinizdeki ruhsal tarafı harekete geçiriyor mu? Dedelerimiz, ninelerimiz evlerinde hep küçük bir ibadet köşesi oluştururlardı. Günlük hayatın dertlerinden uzaklaşmak, ruhlarıyla bağlantıya geçmek için böyle bir alan yaratırlardı. Bugün biz de bu kadim geleneği modern bir bağlamda yaşatıyoruz. Sizin ritüel alanınız, ruhsal yolculuğunuzun bir sembolüdür. Yolculuğunuz ilerledikçe bu alanda sizinle birlikte gelişecektir. Bu alan, içsel dünyanızın dışarıya yansıyan bir aynası haline gelir.
Artık sahnemizi hazırladığımıza göre içimizdeki saklı ruhsal güçleri uyandıracak pratiklere geçebiliriz. Bu öyle uygulamalardır ki en eski bilgelerden tutun da modern spiritüel rehberlere kadar herkes kendi pratiğinde bunları kullanmıştır. Ana ritüel pratikleri, ruhsal güçleri uyandırmak. Ruhsal güçlerin uyanışı büyük işler yaparak değil, küçük, günlük uygulamalar ve odaklanmış pratiklerle gerçekleşir. Bugün ele alacağımız yöntemler, kadim bilgeliğin ve modern bilimsel araştırmaların eşsiz bir birleşimidir. Uygulama 1. Meditasyon sanatı. Meditasyon, içinizde gizli olan ruhla bağ kurmanın en doğrudan yoludur. Atalarımız binlerce yıldır meditasyon yapmaktadır. Meditasyon zihni sakinleştirir ve farkındalığınızı derinleştirir. Bunun için karmaşık pozlara ya da özel tekniklere ihtiyacınız yoktur. Başlangıç çok basittir. Nefesinize odaklanın. Nefese odaklanmak zihni sakinleştirir ve sizi şimdiki ana getirir. Nefesinizi gözlemleyin, değiştirmeyin, sadece izleyin. Her nefeste içinizden şunu söyleyin. İçeriye doğru nefes alıyorum. Dışarıya doğru nefes veriyorum. Düşüncelerinizi yargılamadan izleyin. Tıpkı gökyüzünde süzülen bulutlar gibi. İlk başta zihninizin dağılacağını göreceksiniz. Bu çok doğaldır. Ne zaman karışıklık hissederseniz, nazikçe dikkatinizi tekrar nefesinize getirin. Günde sadece 5 dakikalık kısa seanslarla başlayın ve zamanla süreyi artırın. Sabırlı olun. Meditasyon bir beceridir ve gelişmesi zaman alır. Uygulama 2. Farkındalık geliştirme. Farkındalık, yani mindfulness, tamamen şu anda olma halidir. Bu, ilahi güçle bağlantı kurmanın anahtarıdır. Farkındalık, bizi şu anın içine geri getirir. Yani ruhsal gücümüzün en yüksek olduğu yere. Bunun için uygulanabilecek bazı yöntemler vardır. Her gün nefes meditasyonu yapmak, düşünceleri yargılamadan gözlemlemek, tefekkür için sessiz anlar yaratmak, beden tarama, body scan tekniğini uygulamak ve doğada bilinçli bir yürüyüşe çıkmak. Unutmayın, farkındalıkla alınan her nefes, ruhsal gelişim için bir fırsattır. Atalarımız şöyle derdi: farkında olan biri için her an bir hac yolculuğudur. Her nefes bir mantradır. Uygulama 3. Çakra aktivasyonu ve enerji şifası. Bedenimizde 7 ana enerji merkezi vardır. Bunlara çakra denir. Bu çakralar fiziksel bedenimizle enerjisel bedenimiz arasında bir köprü görevi görür. Çakraların dengede olması ruhsal gelişimimizin temel taşlarından biridir. Kök çakra bize istikrar sağlar. Kalp çakrası sevgi ve merhametin merkezidir. Üçüncü göz yani alın çakrası ise sezgi ve farkındalığın kaynağıdır.
Bu çakraları aktive etmek için uygulayabileceğiniz yöntemler şunlardır. Her çakra merkezine odaklanarak meditasyon yapmak, enerji noktalarına yönelik hafif yoga hareketleri uygulamak ve enerji blokajlarını çözmek için nefes tekniklerinden faydalanmak. Çakralarınızı dengelediğinizde gerçek benliğinizi hissetmeye başlarsınız ve ruhsal hediyelerinizi keşfedersiniz. Kutsal metinlerimizde şöyle der: Kundalini uyandığında insan kendi bütünlüğünü tanır. Uygulama 4. Sezginin geliştirilmesi. Sezgi, ruhunuzun sesidir. Bu, kitaplardan değil, doğrudan içinizden gelen bilgeliğin kaynağıdır. İçsel bu sesi duymayı öğrenmek, ruhsal güçleri uyandırmanın en güçlü yollarından biridir. Sezginizi geliştirmek için uygulayabileceğiniz yöntemler şunlardır. Sezgi günlüğü tutmak, rüyalarınızı ve hislerinizi yazmak, enerji hissi alıştırmaları yapmak, ellerinizin arasındaki enerjiyi hissetmek gibi pratiklerle başlayabilirsiniz. Belki de sizde bazı özel sezgisel yetenekler vardır. Clairvoyance, görsel sezgi, claircognizance, bilme sezgisi gibi. Sezgisel hisler alma yeteneği, işitsel sezgiler duyma gücü. Unutmayın, bu yetenekler doğaüstü değildir. Bunlar, içsel bilginizin ve duyarlılığınızın doğal bir uzantısıdır. Upanishadlarda denir ki, ruhun sesi hafiftir ama asla yanılmaz. Uygulama 5. Temel spiritüel araçların kullanımı. Bazı araçlar, ruhsal yolculuğunuzu hızlandırabilir ve iç sesinizle bağlantı kurmanıza yardımcı olabilir. Bu araçlar binlerce yıldır çeşitli geleneklerde kullanılmaktadır. Ritüel alanınızda şu araçlara yer verebilirsiniz. Kristaller, ametist, netlik için, berrak kuvars, niyetler için, siyah turmalin, koruma için. Ses araçları, Tibet şarkı kaseleri, frekans ayarlayıcı çubuklar ve en güçlü araç kendi sesiniz, mantralar ve titreşimli sözler. Aromaterapi yağları, frankincense, meditasyon için, lavanta, rahatlama için, ada çayı, arınma için. Bu araçları nasıl kullanacaksınız? Meditasyon sırasında kristalleri elinize alın. Başlamadan önce yağlardan kullanın veya seansın başında şarkı kaseleriyle titreşim alanı oluşturun. Bu, zihninizi yatıştırmaya ve odaklanmanıza yardımcı olur. Uygulama 6. Niyet ve hayal gücünün kullanımı. Ritüeliniz için açık ve ruhsal bir niyet seçin. Niyet, içinden deneyimlerin filizlendiği bir tohum gibidir.
Örneğin şöyle diyebilirsiniz: Ben ruhsal güçlerimle bağlantıya geçiyorum ya da kendim için en yüksek hayrıma hizmet eden enerjiyi davet ediyorum. Hayal gücü güçlü bir araçtır. Hayal edin ki evrenle bütünleşmişsiniz, altın bir ışıkla çevrilmişsiniz, enerjinizi koruyorsunuz. Gita'da denir ki, nasıl düşünürsen öyle olursun. Bu uygulamaları günlük yaşamınıza dahil edin. Unutmayın, bunlar sadece teknikler değil, yaşam biçimleridir. Her gün kısa bir zaman ayırın ve bu pratikleri alışkanlık haline getirin. Şimdiye kadar içsel güçlerinizi uyandırmak için nasıl çeşitli uygulamaları kullanabileceğimizi gördük. Ancak bu yolculukta zorluklar da olacaktır. Hadi şimdi bu zorluklarla nasıl başa çıkılır ve ruhsal gelişim nasıl sürdürülebilir, buna bakalım. Bölüm 4. Zorluklarla baş etmek ve süreklilik. Ruhsal yolculuk düz bir yol değildir. Bu, bazen yüksek zirvelere çıkaran, bazen derin vadilerden geçiren bir patikadır. Kadim metinlerde bu, tapasya yani ruhsal disiplinin yolu olarak anılır. Bu yolculuk sizi en derin korkularınızla ve en yüce hayallerinizle karşılaştırır. Ruhsal güçlerinizi uyandırmaya başladığınızda bazı zorluklarla karşılaşmak doğaldır. Bu süreç bastırılmış duyguları ve çözülmemiş meseleleri yüzeye çıkarabilir. Birçok insan bu yolda duygusal çalkantılar yaşar. Kaybolmuş hissetmek, inançlarını sorgulamak ya da kimliğine dair kafa karışıklığı. Bunların hepsi eski kalıpların kırıldığını ve yeni bir farkındalığın doğduğunu gösterir. Bazen fiziksel deneyimler de olabilir. Enerji akışları nedeniyle titreme, başta hafif baskı ya da vücutta ısı hissi. Bunlar enerji bedeninizin uyanış belirtileridir. Bazı ruhsal uygulayıcılar ego ölümü denilen şeyi yaşar. Bu, eski benlik algınızın çözüldüğü ve yerine daha kapsayıcı, yeni bir benliğin doğduğu aşamadır. Kulağa korkutucu gelse de bu, ruhsal gelişimin önemli bir evresidir. Bu yolculukta sabır ve öz, şefkat çok önemlidir. Kendinizden fazla şey beklemeyin. Kadim metinlerde şöyle denir: Damla damla su kabı doldurur, aşırılık değil. Sürece güvenin. Enerjinizi korumak da çok önemlidir. Bunun için bazı yöntemler şunlardır. Enerji kalkanı. Kendinizi bir ışık halesiyle çevrelediğinizi hayal edin.
Topraklanma. Ayaklarınızı yere sabitleyin ve köklerinizi hissedin. Sınırlar belirlemek. Hangi enerjiyi hayatınıza alacağınıza ve hangisini almayacağınıza karar verin. Bu yolculukta iyi bir rehber ya da öğretmenle çalışmak çok değerlidir. Onlar size sadece bilgi değil, kendi deneyimlerinden gelen rehberliği de sunarlar. Ama unutmayın, gerçek öğretmen sizi kendi iç öğretmeninizle buluşturandır. Ruhsal gelişim ömür boyu süren bir yolculuktur. Bu bir varış değil, sürekli devam eden bir süreçtir. Bu yolda öğrenme ve şifa iç içe yürür. Her zorluk bir ders, her engel bir fırsattır. Ve siz gerçek doğanızla uyum içinde yaşamaya başladığınızda neşe ve sevgi kendiliğinden ortaya çıkar. Artık mutluluğu aramazsınız, mutluluk sizi bulur. Ruhsal güçlerinizle bağ kurduğunuzda hayat kutsal bir dansa dönüşür. Zorlu bir mücadele kutsal bir dansa dönüştüğünde gerçek değişim başlar. Kabir der ki, ben vardım, o zaman Tanrı yoktu. Şimdi Tanrı var, ben yokum. Tüm karanlık silindi, ışığı içeride gördüm. Ego ortadan kalktığında ilahi ışığın gerçek deneyimi başlar. Ve şimdi bu yolculuğun son aşamasına geliyoruz. Bu bilgeliğin özünü anlayacağımız ve ilerisi için ilham alacağımız noktaya. Bölüm 5. Sonuç. Bugün öyle bir yolculuk yaptık ki bu sizin yaşamınızdaki en önemli sefer olabilir. İçsel gücünüzü keşfetme yolculuğu. Öğrendik ki sizin içinizde uyanmayı bekleyen olağanüstü bir güç var. Gördük ki farklı kültürlerde bu ruhsal güçler nasıl tanınmış ve nasıl geliştirilmiş. Anladık ki kendinize ait kutsal bir ritüel alanı oluşturmak bu yolculuğun ilk adımıdır. 6 güçlü uygulamayı inceledik. Meditasyon, farkındalık, çakra aktivasyonu, sezginin gelişimi, spiritüel araçların kullanımı ve niyet ile hayal gücünün gücü. Ve aynı zamanda bu yolda karşılaşılacak zorluklarla nasıl başa çıkılacağını da konuştuk. Ama unutmayın, tüm bu bilgi yalnızca sözdür, ta ki siz onu hayatınıza geçirene kadar. Kadim bir deyiş vardır. Duymak bilgidir, görmek inançtır ama yapmak gerçek deneyimdir. Küçükten başlayın. Her gün yalnızca 5 dakika ayırın. Günlük küçük bir uygulama bile büyük bir değişim yaratabilir. Nasıl ki bir testi damla damla suyla dolar, aynı şekilde küçük adımlarla ruhsal güçleriniz gelişir. İç sesinize güvenin. Dışarıdan hiç kimse ruhunuzun zaten bildiği yolu size gösteremez.
Siz kendi ruhsal gelişim yolunuzu tanıma kapasitesine sahipsiniz. Bu yolculukta her adımın ayrı bir önemi vardır. Acele etmeyin. Her deneyimin tadını çıkarın ve her dersi özümseyin. Bugün olduğunuz yer tam da olmanız gereken yerdir. Upanishadlarda şöyle denir: Yolculuğun kendisi varış noktasıdır. Siz sonsuz potansiyele sahip eşsiz bir ruhsunuz ve içsel ışığınızı uyandırdığınızda sadece kendi yaşamınızı değil, tüm dünyayı dönüştürebilirsiniz. Çünkü bir kandil yandığında ışığı diğer kandilleri de tutuşturur. Ruhsal yolculuğunuza merak ve sevgiyle devam edin. Unutmayın, hayatınızı değiştirme gücü sizin içinizdedir. Bhagavad Gita'da Krishna şöyle der: Kendini tanı ve evreni tanımış olursun. Eğer bu video size faydalı geldiyse lütfen beğenin ve abone olun. Aşağıdaki yorumlar bölümüne ruhsal deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Sizin düşünceleriniz topluluğumuz için çok değerlidir. Kanalımızda meditasyon, çakralar ve diğer spiritüel konularla ilgili birçok video daha var. Ekranda gözüken bağlantılardan izleyebilirsiniz. Ve unutmayın, her gün ruhsal yolculuğunuzda bir adım daha atmak için yeni bir fırsattır. İç ışığınızı uyandırma zamanı şimdi.